Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lucky Block bölüm ikiyi çekiyoruz.
Mavi misin?
Ee, daha önceden ben üç tane gemi gemi ve kırmızı köprüyüm kanka.
Sen hangisisin? Kırmızı galiba.
Ee,
Tamam.
yani daha önceden üç tane bir oyun videosu çekmeye çalıştım.
Oha kızda oha.
Kanka kızın elindeki çok güçlü.
Aynen.
Bak öldün.
Ölmüyor.
Ben oğlum benim elimde niye bal kabağı var? Arkadaşlar böyle videoların daha çok... Aa bomba o. Evet kızı öldürdüm kanka. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yaklaşma. Pis adam. <gasps> Öldüm, öldüm, kör oldum, yavaşladım. Kanka çok pis yavaşladım.
Sıra ben de geliyorum.
Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkada yanında Çınar var. Kanka hani uç, hani uçan halı var ya, o çok güzel bir şey.
Aynen.
Yanında bir tavşan var. Ölü ölüyor. Sen neredesin?
Ben de yeşilliyim ben. Bekliyorum. yirmi dakika sonra yeni bir
Geliyorum. Kanka iki dakika bekleme. Sana verilen Lucky Block'u aç, savaş. He bak benim bu. Vurma, yapma, yapma, yapma. Ben sendenim.
Tamam. Tamam. Gel öbürlerini öldür.
Kanka olduğun yerde dur.
Aa, aa, o
Kanka o çok tek o çok tek atıyor.
seni donduruyor. Bir şey atalım mı?
Atarız. Ama şimdi değil. Kanka o adamın elinde giderse o direkt yok ediyor. Şimdi değil ama. Yanıma gel. Allah bombalar yağıyor. Ya öldürme beni.
Sen öldürmüyor.
Lan. Ben sana deyince ölüyor.
Dokunma, bana dokunmuyor.
Ha, ha. Yılan atmış, yılan atmış.
O.
Oğlum bomba yağıyor.
Canım az, yapma.
Ben yapmıyorum.
Öl.
Bak benim de canım az, gördün mü?
Yapma.
Oğlum ben yapmıyorum. Niye öldürdün beni?
Ne yapıyorsun?
Ben yapmadım onu.
Yanıma bak.
Arkadaşlar böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sen şimdi gel, sen beni mi öldürüyordun? Gel bakayım sen. Gel bakayım, elimde balta var.
Oh.
Seni öldüreceğim. V S atacağız. Gel buraya. Bir de crossbow almış. Aşağı atlama, ölürsün.
Allah.
Ne olur gel. Ben neredeyim? Ah. Saldır.
Neredesin?
Kim bilir? İşte ben de onu soruyorum. Neredeyim? Kanka bir tane adam öldürüyorum. Ha, sana sataşan vardı ya. Asıl olan sen neredesin?
Ben mi? Sarının oradayım.
He kanka görüyorum seni. Peşinden halı var. Kanka dayan, bana doğru gel. Sen kimsin lan?
Beni dövdü ama.
İçinden bile geçti.
Benim ekran bozuldu ama.
Kanka ben de oruçluyum. Baş, başım çok kötü ağrıyor. Oyun da kasıyor zaten. Bir o eksikti. Kanka yirmi saniye beklemem lazım. Bu Lucky Block'u korumam lazım. O yüzden çabuk yanıma gel.
Biraz orijinal, orijinal kılıç çıkıyor. Neredesin sen?
Kanka adam beni sabitledi. Sadece zıplayabiliyorum.
Telefonu alabilir miyim?
Ben de daha yeni almış.
Oğlum benden izinsiz neden alıyorsun? Sonra görüşürsün arkadaşımla hadi.
Tamam. Kanka geri arayacağım. Video çekiyorum. I'm, I'm sorry. I'm sorry. I'm, I'm sorry. Arkadaşlar video like atmayı unutmayın.
Hii, o neydi kız? Neyse gel bakayım, seni zımbalayacağım buraya. O neydi kız? Arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Buna bile söyleyeceğim. Replik bulamıyorum. Replik. Video like atmayı unutmayın. Bir de yorumlara hangi oyunu oynayayım yazmayı unutmayın. Yani küçük oyunlar indirebilirim. E, bir de seri çekebilirim. Aklıma çok iğrenç bir şey geldi. Bunu söylemek zorundayım. Fikir yok. Kız oyunları serisi. En çok izlenir diye bunu söyleyesim geldi. Evet. Video altı dakika olmuş. Benim arkadaşım nerede şimdi? Ona bir eline vereyim ben. üç dakika. üç dakika. kırk altı saniye. Bir dakika. Ha, şimdi görünmezlik pelerinim olacaktı da. Aa, arkadaşımın kardeşi. Öldüm. He. Yaklaş yaklaş. Kırmızı şortlu yaklaş. Allah. Su tabancasıyla öldürdü ya. Ben böyle bir rezillik görmedim. Karakterimi değiştireceğim. Evet. Basit. Ee, şu kulaklığı, gözlüğü, peti, baltayı koddan aldım. Yoksa bu o mu? Evet o. Bunu, bunu çok güzel. İyi ki ben bunu keşfetmişim. Allah. Hiç şey kullanamam. Kafamda bal kabağı var. Beni kim öldürdü? Çınar seni vururum çocuk. Seni vururum. Arkadaşlar ben çok sinirli bir insanım. Yani her şeye sinirleniyorum. O yüzden küfür edebilirim. O da az ihtimalle. Ya da anne. Platformu sekiz. seksen Robux'um yok. Parayla alacağım ama az kaldı.
Şimdi bir dakika. Max Pro. Kanka. Evet, oyun buga da girmemiş. Lan ne oluyor? Oyun, oyun kasıyor. Oyunda da bir sıkıntı yok. Lan ne oluyor? Neyse atla. Hemen şunu almalıyım. Bu uçan bana bir şey, uçan bir şey gelmedi. Yine mi bu ya Rab? Ah, oruçluyum bir de, bunun çok güzel yemek kokulu geliyor. Zaten bu eksikti. Hamburger atan bir şey. Arkadaşlar video şimdilik bu kadar. on dakika. Korkuyorum. Hoşçakalın ve bay bay.